Gereksiz Oda'dan herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Bugün sizlerle Happy Wheels oynuyoruz. İşte oyunu daha denemedim nasıl gireceğimizi. Heh. Ne diyor? I'm sorry but ben de İngilizceyim. Bu ne abi, böyle istemiyorum ben. Hacı. Heh, bura. Rating alanlara bakalım. Nasıl bakıyoruz? Heh. Şuna gir. Bu nasıl oynayacağız? Heh. Bırak lan. A Oha. <laughs> Abi kendime sapladım ha. Tam alnımın ortasında. Ya ilk defa oynuyorum yalnız bunu. Of. Hacı ben ne yaptım? Aha gitti mal gitti, kısır oldu. Ah! Evet. Vur. Al lan şunu. Ya. Bekle, eğil şöyle eğil. Ya res res tamam. Bekle. Ya. Lan var ya. A var ya senin yapacağın bölüme sokayım ya. Ya. Ah. Ana. Al geber. Başka abi, başka. Başka. Böyle olmuyor. Bu ne lan? Oha. Allah belanı versin. Lan altta ne oluyor onu görek la bari. Of. Bu mu ya? Oley kazandık, çok mutluyum. Bu muydu yani ya?
Adam hasta. Oha, hani League of Legends gibi aynı karakter seçme yeri. Bu ne? Lan. Ya abi bok gibi bölüm yapınca ne anlıyorsunuz ya? Bir de rating almış. Bokumu ratingini alsam. Abi sesi nasıl kısacağız? Heh. Tamam. Oha. Sakin sakin şampiyon. Ana. Ne oldu la? Dur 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 dur. Lan dur. La dur la. La la dur la, uçma. Şuraya. Ah tamam. Sakin. Sakin hayvan herif, sakin. Anlamadım ki oyunun amacını. Şu aşağı mı inmeye çalışacağız? Nasıl ineceğiz? Uçuyoruz ya. Uçacağız mı? Ne yapacağız? Ya. Şuna gir. Bunu yaptık. Bitirdik bunu. Nerede? Ha. Şuna gir. Bununla mı oynayacağız? Al işte. Ha, bu bölümde zıplayacağız. Yeni alalım. Güzel. Gel şuraya. Ha. Dur. Kımıldama. Zıpla. Allah belanı versin. Lan düşme lan. Oha. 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 O aslında biliyorum ben oyunu ya. <laughs> Ben bu oyunu biliyorum aslında da. İşte çaktırmadım. Görüyorsunuz değil mi? Ayarladım bu oyunları. Buraya nasıl çıkacağız?
Şu yana, aha kırıl. Şu yana gitmek istiyorum ben. Dur la dur, şuraya duracağım. Dur la dur. La dur. Kalk kalk, ayağa kalk. Ayağa kalk. Ha. La dur la dur. Boynum lan kırılma lan. Yaşa la yaşa, ölme. Hah. Abi oyun takılıyor. Hah. Kilo. Geç lan. Allah belanı versin. Aha geçtim. Vallahi geçtim. Abi oyun niye takılıyor ya? Oha, birden böyle oldu. Lan hadi ya. Yapacağım abi, yapacağım. Gel lan şuraya çıkak. Hop, ooo, efsane. Var ya, müthiş oldu. Lan yürüyün gidin. Şerefsiz herif. Bu ne? Bekle. Karakter değiştirecek. Aa, şu dangalakla bak. Oba. Oba. Ha, oraya gidilmiyor mu? Var ya, vallahi bu oyunu ilk oynayışım ha. Ama bir bok yapamıyorum. Yani ne amaç ne şimdi buradaki? Aa, FPS niye birden düştü? Bir 5 dakika daha oynayayım da bitsin. Minecraft bir istiyor. Bekle. Oha. Ya bizim için buralar vız gelir ya. Ya anlatabiliyor muyum? Bak bak bak. Hop bak bak, ayarladım, görüyor musun? Aa, burayı nasıl geçeceğim mal?
Yeah. Aha, hile yapmadım, hile yapmadım, <laughs> gördünüz. Nasıl geçtim lan? Oha. Hacı burada ne yapacağız? Hop. Geçtim vallaha. Lan oyun takıldı. Düşme. Düşme, dur. Düşme. Buradan yukarı çıkmamı istemiyorsun herhalde. Aşağı mı ineceğiz? Şuradan gidelim. <laughs> Bu ne ya? Hop. La la la. Allah. Aha geçtim. Vallahi geçtim. Yeah. Bitirdim. Bu ne? Bu ne? Hop. Lan ne oldu? Oha. Bu şurada sesi açalım. La. Allah belanı. Ödüm patladı lan. Bekle. Nereye atacağız? Win. Sondaki. Lan dur lan dur dur. Gitme. Aa ölmedik ölmedik ölmedik. Devam. Ya yapma. Ya bir şey yok, bir şey yok. Ya. Ya. Ağzına senin var ya. Ya. Ya bir üstüne ya, bir üstüne ya, bir üstüne mal. La bu ne ya? La bir çık lan, kafamdan çık. Al işte. Dalga geçiyor. Ben de dalga geçiyor. Atacağım la. Hop ya. Senin var. Aha bu ne? Yeni toplar geliyor, iyi. Bir tane geldi. Bir tane daha, bir tane daha top. Tamam tamam, sıkıntı yok. Ölmedim tamam, sadece kafam kırıldı. Aa bak kalbim var, yaşıyorum. Kafayı yedim ha. Ya.
Oha. Ya. Allah. Hop. Kazandım, bana ne? Bak kafam orada. <laughs> Abi nasıl kazandım ya? Şuna geldi beni bir vurdu, kafam oraya uçtu, kazandım. <laughs> Allah'ım ya. Tamam tamam. Aslında bilerek ayarladım kafam oraya gitsin diye de. Tamam. Lan. Hayvan herif. Oha. Ne yapacağım ben şimdi? Hop. Ben buradan geçemem. Yok abi, imkansız, kimse geçemez. Şuraya mı gideceğiz? La git da, la git. La git. Oba. Ölme ölme. Ölmedim değil mi? Ölmedim. Bok ölmedim. Şuna bakalım. Ya abi siz ne yapıyorsunuz Allah aşkına ya. Şuna gir. Gir şuna gir. Yok, karakter değiştir. Şunu deneyeceğim ben. Uç uç ha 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 ha. Ya. Ya böyle alırlar. Victoria arkada. Arkada Pampa. Ya böyle alırlar koçum. Sizin artistliğiniz kime yani? Gel Pampa, uçan adam. Yürü. Bu bölümde mal gibi. Uçacağım ben, bana ne? <laughs> Ya şimdi. Bak ben buraya geçmiştim. Yo, ben burada geçememiştim. Neredeyim lan ben? Burayı da geçtim. Ha, burayı geçememiştim.
Mal gibi, yemin ediyorum mal gibi ya. Şuna yok mu biz? Bir şey yok, tamam. Tamam ölmedim, tamam tamam, sıkıntı yok. Tamam yaşıyorsun. Yo ölmedin ölmedin, yaşa. Dur la dur dur. Hoş. Hop. Şu dönen şeyler olmasa var ya. Geçtim geçtim geçtim. Ya. Abi. Şunu da oynayayım, bitireceğim arkadaşlar. Burayı yapmıştım. Yaptım abi burayı. Aman bir daha yapak da bir sevineyim. Yapabilsek. Ya neyse. Arkadaşlar Gereksiz Oda'da hepimizin bir bölüm daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.